Üçüncü testimizin çözümüyle sizlerle hemen sorularımıza geçelim. bir. Güneş sisteminin oluşumundan arta kalan büyük kaya ve metal parçaları asteroid kuşağını oluşturur. Asteroid kuşağındaki gök cisimleri Güneş çevresinde dolandıkları için gezegenimsi gök cisimleri veya küçük gezegenler olarak da adlandırılır. Ancak bunlar gezegenler gibi küresel değildir. Öğretmenin verdiği proje ödevini yapmak isteyen Aylin, asteroid kuşağının Güneş sisteminde hangi gezegenler arasında olduğunu modellemek istemiştir. Buna göre Aylin'in modellemelerinden hangisi doğrudur diye bize soruyor. Şimdi asteroid kuşağı karasal ve gazsal gezegenlerin arasındaydı. Yani ilk dört gezegenle son dört gezegenin arasında. Ee, hangi gezegenler olduğunu söylememiz gerekirse bunlar Mars'la Jüpiter'dir. O zaman bakalım ilk dört son dört arasında olan C şıkkı. Yani şu Mars, şu Jüpiter. iki. Uzayla ilgili her geçen gün yeni keşifler yapılmaktadır. Yapılan son keşiflerden biri de Güneş sisteminde yer alan gezegenlerin sahip oldukları uydu sayılarıdır. Yeni araştırmalar sonucunda Satürn gezegeninin altmış iki olan uydu sayısı seksen ikiye, altmış yedi uyduya sahip olan Jüpiter'in uydu sayısı yetmiş dokuza, son olarak da on üç uydusu olan Neptün'ün uydu sayısı on dörde yükseldiği görülmüştür. Bunun yanında Merkür, Venüs, Dünya, Mars ve Uranüs gezegenlerinin uydu sayılarında herhangi bir değişiklik olmamıştır. Bu bilgilere göre Güneş sisteminde bulunan gezegenlerle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz diye bana sormuş. Bakalım hemen. A. Yörüngesinde henüz uydu bulunmayan gezegen sayısı değişmemiştir. Evet, iki tane gezegende uydu yoktu. Bunlar Güneş'e en yakın olan iki gezegendi. Merkür ve Venüs. Bunda herhangi bir değişiklik yok. Bu yorumu yapabilirim. B. Uydu sayılarına göre sıralandığında en fazla uyduya sahip olan üçüncü gezegen hala Uranüs'tür. Daha önce Uranüs'tü. Şimdi bakalım. seksen iki olmuş, yetmiş dokuz olmuş, yetmiş dokuzdan sonra yirmi yedi. Evet, Uranüs. C. Yapılan son araştırma ile gezegenlerin uydu sayıları netleşmiştir ve bir daha değişmeyecektir. Böyle bir yorum yapamayız. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte belki daha görülemeyen, algılanamayan yeni uydular ortaya çıkacak, keşfedilecek. Dolayısıyla böyle bir yorum ben yapamam. Çünkü daha yeni güncellendi bu. Belki ileride gene güncellenecek. Bir de D'ye bakalım. Uydu sayıları ile ilgili yapılan yeni keşifler sonucunda en fazla uyduya sahip olan gezegen değişmiştir. Evet, daha önceden bu Jüpiter'de, artık en fazla uyduya sahip olan Satürn. Yani gezegen değişmiş. Bu yorumu da yaparız. Cevaptan emin olduk. üç. Gezegenler bir yıldızın etrafında belirli bir yörüngede dolanan gök cisimleridir. Güneş sisteminde sekiz gezegen bulunmaktadır. Bu gezegenlerin yapıları, büyüklükleri, güneşe olan uzaklıkları ve güneş etrafındaki dolanma süreleri birbirinden farklıdır. Güneşten uzaklaştıkça gezegenlerin dolanım süreleri de artmaktadır. Aşağıda ardışık sıralanmış gezegenlerin güneşe uzaklıklarına göre konumları verilmiş. Tamam. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bana soruyor.
bir ile gösterilen gezegen Merkür ise üç ile gösterilen gezegen Venüs'tür. Şimdi bir kodlamamız vardı. Buna göre bir gezegenlerin sırasını hemen yazalım. Kenarda dursun. Ne demiştik? Meraklı vali dünyadan Mars'a jeton satmaya uçtu. Nedense. Baştaki meraklı dediğimiz için Merkür'dü. Şuradaki Mars. Hemen birincisi Merkür ise ne diyor bize? Üçüncü gezegen Venüs. Merkür'den sonra Venüs var. Yani ikinci gezegen olması gerekiyor. Yanlış. Ve üç numaralı gezegen kızıl gezegen olarak adlandırılıyorsa bir numaralı gezegen Dünya'dır. üç Mars ise Mars'tan önce Dünya var. Yani ikinin Dünya olması gerekiyor ama bir demiş. Gitti. C dört numaralı gezegenin Güneş etrafındaki dolanım süresi iki numaralı gezegenin dolanım süresinden azdır diyor. Şimdi dört numara daha uzakta. Şimdi gezegen Güneş'ten uzaklaştıkça kat ettiği mesafe, yani bu yörüngesi, elips şeklindeki yörüngesi uzuyor. E, dolayısıyla e, burada uzaklaştıkça buradaki dolanım süresi de artıyor, azalmıyor. Hatalı. Bakalım cevap çıktı ama. D iki numaralı gezegen çoban yıldızı olarak biliniyorsa beş numaralı gezegen Güneş sisteminin en büyük gezegenidir. Şimdi çoban yıldızı Venüs. O zaman iki numara Venüs. Şunun Venüs olduğunu düşünürsek ne diyor bana? En büyük gezegen. Şimdi Venüs'ten sonra devam edeceğim ben. En büyük gezegen Jüpiter'dir. Venüs'ten sonra Dünya, Mars, Jüpiter. O zaman beş numaranın Jüpiter olması gerekiyor. Doğru. En büyük gezegen. Cevabımızı bulduk. Gene e, ilk üçü hatalı diye gidip direkt D'yi işaretlemeyin. Belki ilk başta hata yapmış olabilirsiniz. Mutlaka okuyun. Geçelim. dört. Güneş sistemindeki gezegenlerin büyüklükleri arasındaki ilişki grafikte verilmiştir. Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bana soruyor. Ee, şimdi bununla da ilgili bir kodlamamız vardı. Hemen kenara yazalım. J, Sun, E yazmıyorum. Devam. Şimdi burada en küçüğünün Merkür olduğunu biliyoruz. Şuradaki Mars. Hemen e, bakalım. Buradaki grafiğe göre büyüklük sıralamasını harflere göre bir belirleyelim. En büyük hangisi? C. Yani burada Jüpiter C oldu. C'den sonra en büyük E var. Satürn E oldu. Sonra bakalım en büyük A var. Uranüs A oldu. Sonra bundan büyük G var. Burada Neptün G oldu. Sonra büyük bakalım şurada B var. B de gitti. Dünya B oldu.
Bakalım B'den sonra D var. D de gitti. Venüs D oldu. Sonra bundan büyük H var. Mars H oldu. Geriye Merkür'e de F kaldı. Evet, şimdi bunu böyle yazdıktan sonra hemen şıklarımıza bir bakalım. A. Üzerinde yaşam olduğu bilinen tek gezegen B'dir demiş. Yaşam olduğu bilinen tek gezegen Dünya'dır. Burada biz Dünya'yı neyle eşleştirmişiz? B ile eşleştirmişiz. O zaman bu doğru. Asteroid kuşağı F ile C gezegenleri arasında bulunur demiş. Şimdi asteroid kuşağı karasal ve gazsal gezegenlerin arasında bulunuyor. Yani e, burada hangi gezegenlerde? Karasal gezegenlerin sonuncusu e, Mars'tır. Gazsal gezegenlerin en başındaki Jüpiter'dir. Yani Mars ile Jüpiter arasında bulunuyor. Mars'a ben H demişim, Jüpiter'e C demişim. F değil H ile C olması gerekiyordu. Şu hatalı. Ama emin olmak için diğerlerine bir bakalım. D'yi temsil eden gezegen dünyanın ikizi olarak da adlandırılır. Bu Venüs'tür. Bakalım ben Venüs'e ne demişim? Nerede Venüs? D demişim. Doğru, o da D demiş. D şıkkına bakalım. Diğer gezegenlere göre en fazla uyduya sahip olan gezegen E gezegenidir. En fazla uyduya sahip olan Satürn'dür. Bakalım ben Satürn'e ne demişim? E demişim. Bu da doğru. O zaman söylenemeyen burada B şıkkıdır.